Sizdeki olan ilmel yakinlik seviyeniz tecelli ediyorsa, ilmel yakinlik seviyesinde Muhammediliğin zuhuratı var size demektir. Aynel yakinlik seviyesinde bir Muhammediliği tecelli ettiriyorsanız, aynel yakinlik seviyesinde bir Muhammed'e mazharsınız demektir. Hakkal yakinlik seviyesi de aynendir. Yine Mehmet Efendi buyurdu. KURAN-I Kerim hakikaten dört ilim üzerine mücehhezdir. Şeriat, tarikat, hakikat ve marifet. Doğrudur. Şeriat ikidir. Bir değildir. Şeriat evvel vardır, şeriat saniye vardır. Şeriat deyince taklit olan şeriat, şeriat evveldir. Şeriatı yapan namaz kılar, namazın manasını bilmez kişi. Oruç tutar, orucun manasını bilmez. Tevhid yapar, tevhidin manasını bilmez. Her türlü ibadet ve taatını yapar. Kur'an okur, okuduğu Kur'an'ın manasını bilmez. KURAN-I Kerim okuyorum ben. Cenab-ı Hak bana bir sürü mecazlar vermiş. Ama ne dediğini bilmiyor. O Arapça bana hoş, KURAN-I Kerim Arapça değildir ya, Allahçadır. Ben Allahçadan haberim yok. Okuyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Ne dedi? Bilmiyorum. Şimdi bana bu fayda sağlar mı? Sağlamaz. Bir ayet-i kerimede diyor ki, ya Muhammed sana KURAN-I Kerim Arapça indirdik. Ta ki anlayasın için. Demek ki KURAN-I Kerim okunmalıdır. Fakat anlamak için okunmalıdır. Bana verdiği mesajları uygulamak için okunmalıdır. Biz tevhid ilmine dahil olduk. Neden olduk? Bu ilim, mürşidimizin bize vermiş olduğu bu ilimleri amil olmayacağız, neye geldik? Onlarla amil olacaksanız ancaksın fayda sağlar size tevhid. Siz mürşidinizin vermiş olduğu telkinatı kulağınızla duydunuz fakat ilim yönüyle algıladınız bunu ama amil değilsiniz. Amil değilseniz maalesef ondan istifade edemezsiniz. Onun için taatın, Cenab-ı Hakk'a olan taatınız ilimle, amelle olmaz. İlimsiz amelsiz de olmaz. Bunu tevhid yapmıyor. İzzeti kov, zilleti tut, odur onun mayası demiş Müslüm Niyazi Hazretleri. İzzet nedir? <clears throat> Zillet nedir? İzzet gururdur, kibirdir, varlık sahibi olmaktır. Kardeşim, sendeki olan efali kendine nispet ediyorsun. Sıfatı kendine nispet ediyorsun. Vücudu kendine nispet ediyorsun. Ahmet'i ayrı görüyorsun, Mehmet'i ayrı görüyorsun. Varlık sahibiyim diyorsun. Cenab-ı Allah da varlık sahibiyim diyor. Başlıyor bu sefer Allah'la kul arasında kavga. Hadi bakalım. Kim galip olur? Kulun mağlup olacağı belli zaten. Geç o zaman bu sevdada. Bunu sen fena efal, fena sıfat, fena zat yapmak suretiyle madem tevhid ilmini tahsil ediyorsun, bunu bitir.
Ama böyle bir şuhudu, böyle bir rabıtayı kullanmıyoruz. Kullanmadığımız için de aynel yakinliğe geçmiyoruz. Çok kardeşlerimizin ilmi öğrendikten sonra rabıtayı kullanmadıklarından mütevellit aynel yakinliğe geçmiyorlar. Ben acizane olarak bunu tespit ettim. Çok güzel şey biliyorlar. Hakikaten melamiler güzel bilgiye sahiptirler ama amil olmadığı zaman aynel yakinliğe geçemiyorlar. Ondan sonra da o kardeşlerimizin yuvalarında bir mutluluk yok. Eşiyle bir insan, tevhid ehli eşiyle kavga ediyorsa bilin ki henüz daha o tevhidi zevk edememiştir. Münakaşa yapıyorsa, çoluğuyla çocuğuyla geçimsizliği mevcutsa, hakikaten kavga ediyorsa veyahut da ihtilafa giriyorlarsa birbirleriyle, o evdeki olan itiraf maalesef tevhidsizliğinden mütevellittir. Çünkü onu ayrı görüyorsun, kendini ayrı görüyorsun. Hani fiilin faili Allah diye, tecelli yapan diye, sendeki tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın tecellisi de ondaki tecelli Mehmet Ağa'nın tecellisi mi? Hayır. Kişi, karşıdaki kişi ne kadar kötü olursa olsun, sendeki tecelli de Cenab-ı Hakk'ın tecellisi, o kişideki tecelli de Cenab-ı Hakk'ın tecellisi. O kişide naksiyet var da onun için orada eksik naksiyet tecellisi gösteriyor. Sen onu tanıyorsun. Kamilsen oradaki tecelliyi tanıyorsun sen. O senindekini tanımaz. Sana o kötü diyebilir. Ama sen deme. Çünkü oradaki tecelliyi tanıyorsun. He, onun eksikliğini de tanıyorsun. Çünkü su girdiğin kabın rengine görünür. Öyle değil midir? E, su orada kap kırmızı, kırmızı görünüyor. Kanlı görünüyor. Şu halde o kırmızıya göre muameleye, o seviyeye inip ona muamele edersen sen arifsin, kamilsin, o ise nakısiyetine devam eder. Ona tesir edebiliyorsa edersin. Edemezsen hiç üzülme. Çünkü ben özünde hakkın tecellisi olduğunu biliyorum. Özü aynı ama söz ayrı. Sözde Ahmetlik var, Mehmetlik var. Ama özde o hak var. Yok. Çünkü zerreden küreye kadar bütün varlıklar enel hak deyip zaten feryat figan ediyorlar. Öyle değil midir? İşte onun için izzeti koyacaksınız. Nedir izzet? Varlık sahibi olmak. Kendimize nispet etmiş olan bu varlık zaten mürşid-i kamillerimiz de bize öğretmiş olduğu şey budur. Zilleti tut. Zillet nedir? Hiçliktir. Yokluktur.
Benim varlığım yok. Benim varlığım Cenab-ı Hakk'ın varlığıdır. Yani kendini hiç sayıp ben acizim, ben bir kulum. Kul demek köle demektir. Kölenin zaten varlığı olmaz. Bir şeysi olmaz. O bakımdan <clears throat> kişi böylece bir vuslat yolunda kalbi zikri daim kılarsa ki zikirden başka, nefsi terbiye eden başka hiçbir şey yoktur. Tek nefsi terbiye eden bizim mürşid-i kamillerimizin vermiş olduğu zikr-i ilahidir. Çünkü ayet-i kerimelerde şunu görüyoruz. Zikirle gönüller huzur ve sükuna kavuşur. Bak, gönülleri huzura kavuşturan neymiş? Zikirmiş. Zikirle kalpler itminan olur. Bunlar ayet. Olurmuş. Zaten Müzzemmil suresinin sekizinci ayet-i kerimesinde de Cenab-ı Allah diyor ki, bütün mevcudiyetinizle Rabbinize dönerek kendinizden geçercesine Allah'ı zikrediniz. Bakın birinci hamlede bunu emretmiş. Zikir yapmak farz. Hoş bugüne kadar bize zikri telkin etmemişler. Zikrin farz olduğunu da söylememişler. Ama zikir hakikaten mürşid-i kamile tabi olanların farziyetini çok idrak etmesi lazım. Hoş, biraz evvel Mehmet Efendi gene o ayet-i kerimeyi de okudu da bir Enfal suresinin yedinci ayet-i kerimesinde Feselü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Siz bilmiyorsunuz, evvela zikir ehline gidiniz. Tamam. Ben Cenab-ı Hakk'a inanıyorum, layıkıyla kul olmak istiyorum deyip mürşide gittik. Neden gittik? Maide suresinde, Nahl suresinde, Maide suresinde, Maide suresi otuz beşinci ayet. De Ya eyyühellezine amenettegullahi vebtegu ileyhil vasilete ve cahidü fi sebilihi leallekum tuflihun. Siz Allah'a ulaşmak istiyor iseniz bir vesile arayarak bu yolda cahd ediniz diyor bu ayet-i kerime. Şimdi biz Allah'a ulaşmak istiyoruz. Yoksa ibadet etmekten ibaret değil zaten bir işimiz. Çünkü Bakara suresinin yüz elli altıncı ayet-i kerimesinde Galu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, tekrar ona rücu edeceğiz diyor. Peki Allah'tan geldik. Nasıl geldik? Biliyor muyuz geldiğimiz yeri? Bilmiyoruz. Peki dünyaya geldik. Niçin geldik? Yemek, içmek, cema yapmak için mi geldik? Bir görevli gelmişiz. Beka mülkünden eyledik teşrif bu dar fena imtihan için. Gece gündüz niyazımız odur ki cemali pakını anlamak için. Nasıl? Demek ki imtihan için gelmişiz. Öyle boşuna gönderilmiş insanlar değilmişiz.
Şu halde ve ona döneceğiz, ona rücu edeceğiz diyor. Peki o nerededir ki rücu edeceğiz? İşte meratibi ilahiyi tahsil etmeye başlayan saliklerin mürşid-i kamilin dizinin dibine oturduktan sonra feiza sevveytehu ve nefetü fihi min ruhi. Hicr suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde Adem oğlunu en güzel bir biçimde yarattıktan sonra ruhumuzdan bir ruh üfledik. Mürşid-i Kamil mazharından Cenab-ı Hak bize ne yapıyor? Ruhundan bir ruh üflüyor. Sakın ha, Mürşid-i Kamil üflemiyor bize bunu. Mürşid-i Kamil'in gücü kuvveti yok. Hazreti Muhammed'in de gücü kuvveti yok. İlim, irfaniyet, güç, kuvvet ve la havle ve la kuvvete illa billahi Allah'ındır.
Allah.
Ama Cenab-ı Allah zat yönüyle bir sineğin bile kanadını kıpırdatmadığına göre demek ki Muhammed mazharı olacak ki oradan irşad etsin. Onun için kainatta tek mürşid kamil var. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah.
Ondan başka ikinci bir mürşid de yok.